Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl Brawl Stars hileli indirilir onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu uygulamayı göstereyim size mesela. Uygulama bu arkadaşlar. Nulls Brawl yazıyor üstünde. Şimdi gelelim hemen Google'a gidelim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Brawl Stars AFK yazıyoruz. APK diye yazalım. Ondan sonra arayıp en üstten oyunindir.club, bakın en üst dediğime bakmayın, siz asıl adı şey yapın. Oyunindir.club arkadaşlar. Ona tıklayın. Gelin buna basmayın sakın. Gelin ve buradan şuna basın. Bakın hemen göstereyim yine. Böyle. Buna basın arkadaşlar. Bu şey olarak üsttekine basarsanız, bir üstteki şuna, buna basarsanız arkadaşlar, bu başka bir Brawl Stars, çakma bir Brawl Stars gibi bir şey. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Normal sürüm diyor ama işte öyle. Bunu indire basıyorsunuz ortadakine, bakın buna. Kesinlikle başka bir şeye basmayın. Ben o üsttekini indirmiştim. Şimdi arkadaşlar hemen size göstereyim ne yapacağız şimdi. Evet, bu sefer Google'dan çıkıyoruz. Uygulama yüklendi diyelim mesela. Arada bir dosyaları kontrol edelim. İndirilenlerden buradan uygulamayı seçiyoruz. Üstüne basıyoruz. Ve uygulama hazırlanıyor diyor. Bu mevcut uygulama ait güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verileriniz silinmez diyor. Yükle diyorsunuz. Yüklendikten sonra uygulamayı açıyorsunuz. Ve geliyorsunuz buradan. Size şimdi bir şey daha göstereceğim. Bu video biraz kısa. Bu arada 3. Minecraft videosunu yarın atacağım. Evet, 2 dakika olmuş. Savaşçılar falan var. Bunları göstermeye gerek yok. Şu iki tane savaş kutusuna basın arkadaşlar, tamam mı? Bastıktan sonra mesela şöyle bastığınız zaman karakterler ve kıyafetleri gelecek. Ben de geldiği için şöyle göstereyim. İşte bütün efsanevi karakterler falan. Oynamayayım çünkü video çok uzun olduğumu video duyuyor kendiliğinden. O yüzden, yoksa niye oynamayayım? İşte bazı karakterler bende var bir tane mesela sende. Şu Tara'nın yukarısı, Tara ve B'nin yukarısı, Tara, B, Frank, Bibi'nin üstü, hepsi var bende. Eski siz de normal Brawl Stars videosu da çekeriz. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.